Merhaba arkadaşlar, kümeler konusundan soru çözümlerine devam ediyorum. Bir sınıfta voleybol ve basketbol oyunlarından en az birini oynayan yirmi sekiz kişi, en çok birini oynayan yirmi altı kişi, yalnız birini oynayan yirmi iki kişi olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi voleybol ve basketbol ne yapıyorduk? Aksi söylenemediği müddetçe arkadaşlar kümeleri kesiştirerek çiziyorduk. Voleybol ve basketbol. Ben buraya A diyorum, buraya B diyorum, buraya C diyorum. Dışarıda da e, hiç oynamayan da olabilir çünkü oraya da D yazdım. Şimdi söylenenleri tek tek yazalım. E, en az birini oynayan. Şimdi en az birini oynamak demek e, ya sadece voleybol ya sadece basketbol ya da ikisini de oynayan. Yani D'yi almadan yazarız. Hiç oynamayanları almayız. A artı B artı C. Burası yirmi sekizmiş arkadaşlar. En çok birini oynayan yirmi altı kişi. En çok birini oynayan yani hiç oynamayan ve sadece bir oyun oynayanlar. Onlar neler? A artı C artı D. Bu da arkadaşlar yirmi altıymış. Yalnız birini oynayan, yalnız birini oynayan ne demek? Yani sadece voleybol ya da sadece basketbol. A artı C. Bu da arkadaşlar yirmi ikiymiş. Şimdi ben buradan yola çıkarak hepsini bulabilirim. Bakın şöyle. Şu A artı C yirmi iki ise, burası yirmi iki ise arkadaşlar, buraya ne kalacak D'ye? dört kalacak. Doğru mu? Şurası dört. Aynı zamanda şuradan bakın A artı C yirmi iki ise buraya, yani şu x yirmi iki ise buraya da altı kalıyor toplamları yirmi sekiz olması için. Bunu da altı olarak buldum. Şunu da şunun toplamı da yirmi iki. Bana sınıf mevcudunu soruyordu. Nedir sınıf mevcudu? A, B, C, D'nin hepsinin toplamı. A ile C'nin toplamı ve B bir de D var. Şurası yirmi iki zaten. B'yi buldum altı. D'yi de buldum dört. Bunların tamamının toplamı arkadaşlar otuz iki. Sınıfımız mevcudu otuz ikiymiş arkadaşlar.